Kanalımdan ve mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizlere çok lezzetli ve yapımı bir o kadar kolay ana yemek hazırladım. Evde patatesiniz varsa akşama ne pişirsem düşünmeden bu tarifi kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Buyurun yemeğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle tenceremize kıymamızı ekleyip bir güzel kavurmaya başlayalım. Fazla kavurmamıza gerek yok. Şöyle suyunu salıp çekmesi yeterli olacaktır. O arada hemen yağını ekleyip soğanları doğramaya başlayalım. Ben bu yemeğim için bir tane soğan kullandım. Gayet de yeterli oluyor. Soğanları gösterdiğim şekilde küp küp doğrayıp yemeğimizin içerisine ekleyelim. Ben yemeğimde çarliston kullandım. Elinizin altında yoksa kullanmayabilirsiniz. Çarlistonlarımızı da ekledikten sonra patateslerimizi de videoda gösterdiğim şekilde küp küp doğrayalım. Bu yemeğimizin en önemli özelliği böyle patateslerin küçük küçük küpler halinde doğranmasıdır.
Patateslerim hazır. Bir kaşık salça ekleyip kokusu çıkana kadar karıştırdıktan sonra doğradığımız patatesleri üzerine ekleyelim. Patateslerimiz salçayla bütünleşsin diye yarım bardak su ekleyip kapağını kapatalım. Bu yemeğimiz sarımsağı seven bir yemek. Ben iki diş sarımsak kullandım. Siz daha fazla veya daha az kullanabilirsiniz. Sarımsaklarımızı ekledikten sonra baharat olarak birer çay kaşığı kekik, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip kapağını kapatıyorum. otuz kırk saniye böyle durması yeterli olacaktır. Sonrasında iki bardak su ekliyorum. Siz daha sulu seviyorsanız üç su bardağı su da ekleyebilirsiniz.
Evet, yemeğimiz pişti. Patateslerimiz küçük olduğu için on beş dakikaya hazır kıvama geliyor. Servis etmek için bir on dakika yemeğimizi dinlendirip servise hazır edelim. Ben yemeğimizi maydanozla çeşitlendirdim. Elinizde yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet şeker olsun. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.